Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl video çekeceğinizi göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi böyle kayıt yeri var. Kayıt yerine tıkladığınızda mesela buna girelim. İzleyelim bakalım videoyu. Bu benim YouTube'da yayınlanmış videom. Dur lan, dur, bu değil, bu değil. Bir sürü video var lan. Bu muydu? Tamam bu. Yok, bu da değil. Lan. Abi bu, bu da benim animasyon videom. İzleyelim.
I can make ice cream.
Arkadaşlar, şimdi nasıl başlayacak yazı, yazacağınızı söyleyeyim. Bak. Bak, buraya başlık koy diyor. Şimdi videoyu yükleyeceğim. Diyeceğim ki F, durun. FNAF de, arkadaşlar bu İngilizce'de Free, FNAF diye geçiyor. Freddy şarkı animasyon. Tamam. Yayında ve görüşürüz ve bay bay.